Merhaba arkadaşlar, Geometri Okulu'na hoş geldiniz. Uzun zamandır planladığımız ama bir türlü yoğunluğumuzdan dolayı faaliyete geçiremediğimiz bir soru bir derece çalışmalarımız başlıyor. Yaklaşık her güne bir soru çözmeye çalışacağım. Net bir şey diyemiyorum. Hastalık var, yoğunluktan dolayı olamayabilir ama her güne bir tane özgün soru koymaya çalışacağım. Buradaki soruların bazısı ÖSYM ayarında ama kalbur üstü, ancak geliştirici, bazı hamleleri bize ciddi manada ışık tutacak, yaklaşımlarımızı geliştirecek soru tiplerini göstereceğim. Yani burada tabiri caizse yüzmeyi bilip de teknik yüzme öğrenmek isteyen arkadaşlar için bir çalışma olacaktır. Ya da meraklısına sorularımız olacaktır. Bazı öğretmen arkadaşlarımız da buradan faydalanabilir. İşte heybemize biriktirdiğimiz soruları her gün birer birer paylaşmaya çalışacağım. Özellikle dediğim gibi buradaki yaklaşımlarımız, tekniklerimiz bize fark atacaktır. Hiç zaman kaybetmeden başlayalım. İlk başlayacağım soru bir çokgen sorusu arkadaşlar. Bir düzgün sekizgen, sözel ifadelerini yazmadım. Şeklimiz düzgün sekizgen. Düzgün sekizgen A, D, B, F köşegenleri çizilmiş. Bize de şu PK uzunluğunu yani X'i soruyor. Bize de sadece buradaki AP'yi vermiş. Bize de PK'yı soruyor. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz sekizgenin bir iç açısı 135 dereceydi. Hepsi 135 diye gidiyor. Hepsini yazmaya gerek yok. Bir de şöyle bir pratiğimiz vardı arkadaşlar. Düzgün çokgenlerin köşelerindeki açılar baktığı kenar sayısı orantılıdır. Mesela şuraya bir çokgen karalayalım. Düzgün çokgenin atıyorum şu köşesinde bir alfa varsa, bu bir kenara bakıyorsa buradaki açı 1, 2, 3 kenara baktığı için 3 alfa. Ya da şöyle bir açı olsaydı şuradaki açı düzgün çokgenin iki kenara baktığı için 2 alfa diyebiliriz. Nereden geliyor bu? Çemberden geliyor arkadaşlar. Çünkü her düzgün çokgen etrafına çevrel çember çizme hakkınız var. Çokgenin buradaki eşit kenarları çember içinde eşit kirişler oluyor arkadaşlar. O yüzden kirişler aynıysa yaylar da aynıdır. Yani siz burada bakın şöyle çokgenin etrafına çevrel çember çizebilirsiniz. Düzgün olduğu sürece düzgün çokgenin etrafına hep bir çevrel çember vardır. İşte dediğimiz gibi düzgün çokgenin bu eşit kenarları eşit kiriş demektir. Kirişler de aynıysa bunların üzerindeki yaylar aynıdır. Çemberimiz de 360 derece olduğu için 360'ı 8'e bölersem her bir yayımız 45'er derecedir arkadaşlar. Şimdi üşenmeden bunların hepsini yazalım.
Buralar 45, 45. Şimdi o zaman çevrel çember çizdiysek o zaman çembersel şeyleri de kullanalım. Mesela bakın şu bir çevre açıdır. Gördüğü yay neresi arkadaşlar? Şurada 135 derecelik yaydır. Bu 135 ise bunu gören çevre açı 67,5 oldu. Bu gözünüzü korkutmasın. 67,5 bir anda soruyu kurtaracak. Bakın şuradaki açı 90 derecelik yayı görüyor. Bu 90 ise bunu gören şu çevre açıda ne olacaktır? 45 derece olacaktır. İsterseniz biraz şekli de büyütebilirim. Evet, şöyle olsun. Daha göz doldursun. Ne oldu? 45, 67,5. Şurayı da 180'e tamamlarsanız evet 67,5 geldi. Yani 67,5 67,5 olduğu için burası ikizkenar üçgenmiş. Yani bizim düzgün sekizgenin bir kenarı 6 birimmiş arkadaşlar. Hepsi böyle 6 6 diye gidiyor. Bu güzel bir gelişme. Ama hala x'e geçemedik arkadaşlar. Ama şu dikkatimizi çekmiyor mu? Şuradaki açımız da 135 derece olduğu için 45'i burada. Buraya ne kalır? 90 derece kalır. Dikkat. 90 var. Kollarda da 6 6 var. Bu da 45 45 90 üçgenin ipucudur. O zaman şu PL'yi çizersek ikiz kenar dik üçgenden 45 45 90'dan 6 6 6 kök 2 olur arkadaşlar. Bu açımız da 135 derece olduğu için 45'i burada. Buraya da 90 derece kalır. Aslında sorulanın şuradaki Pisagor'dan geldiği çok rahat belli olur. Bu tarz Pisagorlar alırken sadeleştirin arkadaşlar. 6'yı ve 6 kök 2'yi şöyle dik üçgenimizi düşünün. 6 ve 6 kök 2'yi şöyle 6 ile sadeleştirirsek sanki 1'e kök 2 Pisagor'unu alıyormuş gibi çözebilirsiniz. Yani x kare 1 artı 2'den yazamadım. 1 artı 2'den x kare 3, x oradan kök 3 olur. 6 ile sadeleştirdik. İşlemin sonucunu tekrar 6 ile çarpıyoruz. Cevabımız 6 kök 3'müş. AYT'de de gelebilecek tarzda bir soru. TYT'de de gelir müfredat gereği. Ama dediğim gibi sorudan ziyade soruyu çözerkenki yaklaşımlarımıza özellikle dikkat edin. Yarın tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Geometriyle kalın.